Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Fury Samet arkadaşlar, yani altta kanalını bırakacağım. Samet'in kanalını. Arkadaşlar şimdi deste ve kutularım vardı. Destelerimi açalım. Platinden başlayalım. 2 nadir iyi arkadaşlar. VS atmak istedi arkadaşlar. Ben de VS'yi kabul ettim. 2-3 tane daha VS videosu gelecek. Çünkü çok VS geldi diyen var arkadaşlar. İrade eder. Bunları da önceki videoda dediğim gibi arkadaşlar şeyden çıkarttım. Eğlence modunda kazandım hepsini. 3 tane de kutumuz var arkadaşlar bundan hariç. Hadi çok kötü şeyler çıktı şu an. Bir efsane çıkartmaz mıyız altın desteden? Gümüş dese niye benziyor? Ben ne var mıydı onu bilmiyorum. 3 nadir. Bize önemli efsane ya. Efsane çıkarttım, iyi. Destansıyı da sona verdi ya. Dijital desen iyi. Efsane bir tane daha. Sultan ama vardı herhalde o bende ya. Neyse gümüş desteğimizi açalım. Açıyoruz. Bundan bir efsane patlat. Destansı da olur. 3 tane nadir yine. Bizon. Kullandığım silah çıkmıyor ki hiç. Avga çıksa güzel bir şey. Avga çıktı da güzel değil o. Şu kasalarımızı da açalım. 2 tane Kasım haftası var. Bir günlük Mehmetçik Pro çıktı. Bir adet garantili deste çıktı. Efsane Kasım haftasından Neon garantili deste çıktı. Yine deste açıyoruz. Mekrontelik beşli kart destesi. AWP Mekatronik dürbün çıktı. Neon desen garantili destemizi açıyoruz. Boro 12 neon desen çıktı arkadaşlar. Ve kutularımız burada ve destelerimiz burada bitti. Ve videoya geldik. Samet'le vs atıyoruz. Samet bizle chatte konuşacak arkadaşlar. Bir dahaki videoya gelmesini istiyorsanız 20 like atmasın, 20 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada çok çabuk büyüdük arkadaşlar. 85 aboneye çok az kaldı. Videoya like atıp abone olun arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Instagram hesabımı da merak ediyorsanız hakkında'ya basıp Instagram'ı takip et yeri var. Oraya basarak Instagram'ımı bulabilirsiniz.
Bomba bölgelerini koru.
Evet arkadaşlar, Samet'e yazdım. Chatten yazdım. Samet şimdi görür yazdığımı. Bomba bölgelerini korun dedi o, aynen herhalde. 30 like bekliyormuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanda chatte yazıyor sizin gördüğünüz gibi. Selam yazdı gördüğünüz gibi. 30 like gelirse bir dahaki videoda gelecekmiş, şöyle yazdı. Haritayı da hiç bilmiyorum arkadaşlar ya. Çok rica etti. Normalde internet kafe açacaktım. Ya da Çanakkale açacaktım. Çok istediği diye açtım bunu.
Bomba kuruldu.
Bir iki kere oynamışım. Aha, bombayı kurdum.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Kan.
Bomba burada büyük ihtimal. Bombayı durdu. Ve ilk roundu kazanan benim arkadaşlar.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Onun da kanalı var arkadaşlar. Alttan linkini bırakacağım. Abone olabilirsiniz ona da.
Gladio kazandı.
Hadi be, sonradan öldürdü ya. Sonradan gördüm ya, o yüzden öldürdü beni arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar video çok uzun olunca 2 GB falan geçiyor. Bizim evdeki internet de o kadar hızlı değil. Saat 11-12'ye videoyu yüklerim yani.
Gladio kazandı.
Aga be, yani çok kötü oynadım burada.
Bomba bölgelerini koru.
Bomba bölgelerini koruyalım. Bizim tabancamız. Çok şekil çıkıyor.
Zula kazandı.
Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Hep dürbünü açmayın. Dürbünü açarsanız silah iyi gitmiyor.
Bomba bölgelerini koru.
Çok iyi gitmiyor. Mesela daha demin dürbünü açmadım. Ondan daha iyi oynadım. Ya onu daha iyi vurdum yani. Mesela bakın. Bak sağ bak savruluyor, gördünüz mü arkadaşlar yukarıda. Ama düz atınca çok sarsılmıyor yukarıda.
Çok uzaktaki bir mesafeye vurabilirsiniz arkadaşlar dürbün açmadan. Ben öyle oynuyorum şahsen.
Bomba bölgelerini koru.
Bende de ustura vardı da koymadım ya. Bir de kelebek var. Ve senin de kırmızı. Severiz kırmızı. Bu arada Instagram'da aktifim arkadaşlar baya. Yani videoları ne zaman attığımı falan söylüyorum.
Gladio kazandı.
Ama bu sefer iyi oynadı. 22 can. Hep 17 can, 22 canla alıyor ha.
Bomba bölgelerini koru.
Samet var ya. Hop öldürecek bizi Samet. Dur Samet dur. Sakin Samet.
Zula kazandı.
Veya biz alalım değil mi? Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Tam kafadan. Zula kazandı.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar video yorum da yapabilirsiniz. Eğer siz de VS gelmek istiyorsanız yorumlara yazın. Hepinize VS atıp video çekeceğim. Arkadaşlar kapı çaldı da ona baktım.
Gladio kazandı.
Devret.
Kapı çaldı ona baktım.
Bombayı kur ve patlat.
Evet arkadaşlar devam edelim. Arkadaki sesten dolayı özür dilerim. Videoya devam edelim. Devam. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Acaba nerede? Evet arkadaşlar öleceğiz herhalde derken hadi yere düşerek öldüm.
Gladio kazandı.
<laughs> Neyse. <laughs> Samet ölmekten iyidir.
Bombayı kur ve patlat.
Evet arkadaşlar, az kaldı videonun bitmesine. <laughs> Yani yazmış. <laughs> Ulan Samet.
Lider katili Zula kazandı.
Ve Samet'i öldürdük. Arkadaşlar Samet'i de öldürdük.
Bombayı kur ve patlat.
Şu an aynı gözüküyoruz ama nasıl ya? 5'e 5. Ben bir kere atladım ya, o yüzden unuttum. Aynen, ben atladığım için 5'e 5 gözüküyor. Evet, o yüzden öyle gözüküyor. Çok az kaldı. Hadi canım, silah elimden bırakmıştım, vuramadım.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Bombayı kurup patlatacağız arkadaşlar. O bombayı korudu dedi yani. Yerlerimiz değişiyor arkadaşlar. Sonra bombayı kurup patlatıyoruz. Haritayı çok anlatamıyorum çünkü haritayı çok bilmiyorum ben. Bak bak, 45 canı indirdim.
Gladio kazandı.
Aga be.
Bombayı kur ve patlat.
Bombayı kur ve patlat demiş. Ben yanlış anlamışım. Gelin bomba kuralım bir tane. Bu arada arkadaşlar ses sonradan geliyorsa onun sebebi mikrofonum çalışmıyor. O yüzden telefondan kayıt yapıyorum bu arada, haberiniz olsun.
Bomba kuruldu.
Arkadaşlar bombayı kurduk. Samet bakalım bomba hangi bomba yerine gitti. Samet durdurmaya geldi.
Lider katili Zula kazandı.
Ne dedim ama? Zula.
Bombayı kur ve patlat.
Su kurdum arkadaşlar ona. Ama yenilme imkanım yüksek. Çünkü o yönde gördüğünüz gibi 8'e 6. Ama oraya bomba kurmaya gitmeyelim şimdi. Biraz kafa dağıtalım. Buradan gidelim mi fark etmez. Bomba attı.
Bomba kuruldu.
Hadi be, vuramadık. Bombayı çözüyor arkadaşlar gelmek için. Yoksa patlar.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Patlatacağım, bekleyin. Bir kere de patlatsam keşke ya. Patlatayım bir kere. Yani eli kazandım ama patlatamadım şu an. Patlatmam lazım. Videonun sonunda iki tane daha AKS patlatacağım arkadaşlar. Bakalım bir şey çıkacak. 3, 4, 7. Çok değişik yazmış.
Gladio kazandı.
Hadi be, pusmuş oraya.
Maçı kaybettin.
Maçı kaybettim arkadaşlar. İki tane daha AKS açalım. Evet, bir tane daha AKS açıp kapatıyorum videoyu arkadaşlar. Kaç tane açabiliyorum? Kaç tane açabiliyorsam açacağım. Ne çıkarsa. Zeynep Yılmaz. 3 günlük Elena Trageş. Bilmiyorum bu karakterleri. Bir kar 98 yok mu? Bora da yeter bize ya. 3 günlük Bora. Yok, iki kere açabiliyormuşuz arkadaşlar. Paramız yetmedi. Üçüncü hafif makineli P200 çıktı.